Kurbandaki vazifelerimizden bir tanesi de sabah namazıyla beraber sabah namazının farzını kılar kılmaz Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diye teşrik tekbiri dediğimiz tekbirleri getiriyoruz. Ne zaman başlıyoruz? Arafe günü sabah namazıyla beraber. Cemaatle kılalım, cemaatsiz kılalım. Tek başına kılalım, camide kılalım. İster kadın olsun, ister erkek olsun, namazı kılan, farz namazı kılan herkesin te- selamdan sonra bu tekbiri getirmesi lazım. Arefe günü, kurbanın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü ikindi namazı kılındığında tekbiri getireceğiz, bitecek. Demek ki Arefe günü sabah namazından başlıyor, dördüncü günü ikindi namazına kadar bu tekbirler her namazın, farz namazın peşinden kadın erkek cemaatle cemaatsiz kılınan bütün namazlarda getiriliyor. Bu vacip. Buna dikkat etmek lazım. Kazası da yok. Yani namazı kazara kılamadın, Allah muhafaza etsin, sabah namazına kalkamadın diyelim bayramın ikinci günü. Onu kaza ederken tekbiriyle beraber kaza edersin. Ama e, tekbiri getirmeyi unutmuşsan geçmiş olsun. Dolayısıyla cemaatle kılınırsa namazlar, biri unutursa diğerleri muhakkak hatırlar. Allah'ın izniyle bu tekbir meselesi garanti olmuş olur. İkinci bir mesele de e, kurban kesiyorsak eğer, kurbanımızı aldıktan sonra, yani hangi e, kurban bizim kurbanımız olduğu belli olduktan sonra e, tırnaklarımızı, saçımızı, sakalımızı kesmeyelim, oynamayalım onunla. Kurban kesildikten sonra inşallah keselim. Bir de bugünler işte e, Zilhicce'nin ilk on günü, bu e, günleri Ramazan coşkusuyla yaşamak lazım. E, oruç tutabiliyorsak oruç tutalım, sadaka vermeye çalışalım, Kur'an okumaya çalışalım. Yani hac atmosferine girmeye çalışalım. E, bir şey daha söyleyeyim. E, eğer evlerimizde televizyon varsa, yani o günaha bulaşmışsak, bari şu günlerde hep e, Mekke-i Mükerreme'den yayın yapan, Medine-i Münevvere'den yayın yapan televizyonları açalım ki şu günlerde hiç olmazsa televizyon da Müslümanlaşmış olsun. Bu iki kanalın, Mekke ve Medine kanalının dışında bir kanal açmayalım. Yani diğer kanallar ne kadar Müslüman kanalı olursa olsun bizi kanalizasyondan başka bir yere götürmez. Onun için e, hiç olmazsa şu günlerde Mekke, Medine yoğun hasretle, duygu yoğun bir atmosferi geçirmek için bu kanalları yoğun bir şekilde takip edelim. Cenab-ı Allah e, inşallah niyetlerimizle bizlere muamele eder.